Bugün Engelsiz Yaşam Fuarı'nın üçüncüsünün açılışı yapıldı. Açılışa ünlüler de destek verdi.
Sevgili seyirciler, İstanbul'da engellilerin hayatlarını kolaylaştırmak için fuar düzenlendi.
Milyonlarca engellinin yaşadığı sıkıntıları sık sık ekranlara getirip dertlerine bir nebze de olsa çare bulmaya çalışıyoruz. Bugünkü haberimizde de onların hayatlarını kolaylaştıracak cihazları ekrana getireceğiz. İşte İstanbul'da açılan ve 3 gün devam edecek olan Engelsiz Yaşam Fuarı.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü öncesinde Engelsiz Yaşam Fuarı başlıyor. TGRT Haber muhabiri Ahmet Yamaç şu anda fuarda.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Türkiye'de tam 8 milyon engelli var ve bugün Engelsiz Yaşam Fuarı'nın üçüncüsünün açılışı vardı, dün vardı. Açılışa ünlüler destek verdiler.
Tüm bu haberleri aktarırken bugünün Dünya Özürlüler Günü olduğunu da hatırlatalım sevgili seyirciler. Ve gün dolayısıyla İstanbul Fuar Merkezi'nde bir fuar açıldı. Engelsiz Yaşam Fuarı adı altında. Açılışa aralarında Metin Şentürk'ün de bulunduğu bazı sanatçılarla davetliler katıldı.
Engelli, yaşlı ve bakıma muhtaç kişiler için tasarlanan ürünlerin tanıtıldığı Engelsiz Yaşam Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde açıldı. Açılışa sanatçılar Metin Şentürk, Selçuk Yöntem, Oktay Kaynarca ve Davut Güloğlu'yla engelli derneklerinin temsilcileri ve davetliler katıldı.
Çek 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 çek. Dünya Engelliler Günü kapsamında İstanbul'da düzenlenen Engelsiz Yaşam Fuarı son model teknolojik cihazlarıyla büyük ilgi görüyor. Engelli insanların hayatını daha kolay bir hale getirmek için her türlü imkanı sunan bu renkli fuarı sizler için gezdik.
Dünya Engelliler Günü kapsamında İstanbul'da düzenlenen Engelsiz Yaşam Fuarı, engelli insanlara sunduğu teknolojik olanaklarla büyük kolaylıklar sağlıyor.
Engelliler sokağa çıksın, engelliler hayata karışsın, engelliler yaşasın, engelliler evine kapanmasın.
Görüntüler İstanbul CNR'daki Engelsiz Yaşam Fuarı'ndan. Fuarın açılışını ünlü isimler yaptı.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Herkese.
Görme engelli sanatçı Metin Şentürk de oradaydı. Dünya Engelliler Birliği'ni kuracağını açıkladı.
Engelliler Günü'nde Engelsiz Hayat Fuarı'nda engelleri aşan ürünler tanıtıldı.
Sayı 8 milyon ve bunu katladığınız zaman 25 milyona çıkıyor. Tabii ki bir ülkenin üretiminden tutun her türlü psikolojik sorunlarında çok büyük bir engel bu. Bunun dışındaki sanat camiasında da bizler elimizden geleni yapmaya hazırız.
O organizasyon doğrultusunda insanların hayatları daha çok kolaylaşacak, daha çok başka bir anlam ifade edecek. O insanlar artık hakikaten normal bireyler gibi Normal yaşayan bireyler gibi hayata dönmeye başlayacaklar. Bunun mücadelesini veriyor. O yüzden de buradayız, arkasındayız. O yüzden de hep yanında olacağız.
Tabii yalnız özürleri değil, engellileri değil, hepimizi ilgilendiren bir konu. Biz de tabii bir sorumluluk sahibi insan olarak, bir Türk evladı olarak gelip biz de elimizden gelen katkıları sağlamaya çalışıyoruz.
İyi şeyler, çok güzel şeyler yapılıyor. Burada gezer görürseniz ne kadar kolay, hayatı kolaylaştıran ne kadar muhteşem gelişmeler olduğuna tanık olacaksınız. İnsanın kör topal olası geliyor vallahi.
Engelsiz Yaşam Fuarı'nda helikopterle İstanbul turu heyecanı yaşandı. Başakşehir Belediyesi Yeteneksizsiniz programıyla adını duyuran Bilal Göregen'le birlikte Engelsiz Satranç Turnuvası'nda birinci olanları İstanbul semalarında uçurdu.
Birçok etkinliğin gerçekleştirildiği fuarda düzenlenen ikinci engelsiz satranç turnuvasında dereceye girenler helikopter turuyla ödüllendirildi.
Benim adım Handanur Şahin. 13 yaşındayım. 8. sınıfa gidiyorum. Güngören Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Bize bu turnuvada ödül olarak İstanbul, helikopterle İstanbul turu yaşattılar. Ben çok heyecanlandım. İstanbul'u yukarıdan görmek çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ediyorum.